bin dokuz yüz yirmi sekize kadar, hani diyorlar ya devletimizin kurucu ilkeleri.
Ha.
Ya keşke bunlar çıksa da, yani en iyi bilen kimse, biraz evvel isim de verdim, birkaç kişinin adını verdim. İlber Ortaylı'dan Fatih Altaylı'ya kadar. Ya gelseler de tartışsak. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası var, Teşkilat-ı Esasiye Kanunu. bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası var. Ben dersimi çok iyi çalışmışım bu konularda. En iyi bildiğim şeylerden birisi Cumhuriyet tarihidir. bin dokuz yüz yirmi sekiz var. Ya bin dokuz yüz yirmi sekize kadar Türkiye Cumhuriyeti'nin devleti, devletin dini İslam'dır diyor.
Doğru.
İşte girin, Google'a girin.
yirmi sekizde kaldırılıyor, doğru.
Bütün anayasalara bin dokuz yüz yirmi sekize kadar devletin dini İslam'dır.
Evet.
İki, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri sayılırken yirmi altıncı madde, yine tekrar baksın millet, bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası yirmi altıncı madde diye girin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri sayılırken şeriat ahkamının tenfizi diyor. Yani şeriat kurallarının infaz edilmesi, uygulanması.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti bir İslamcı, şeriatçı bir dini devlet olarak kuruldu.
Kuruldu.
Yani ikide bir diyorlar ya efendim işte dini e, devletin kurucu ilkeleri, kurucu irade. Ya kurucu iradeniz bu kardeşim.
Evet.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide de böyle, yirmi birde de böyle, yirmi dörtte de böyle, yirmi sekize kadar da böyle. Bu bir. Yani dediniz ya çok kısa kesin. Çok böyle uzun konuşabiliriz.
Evet.
İki. Efendim Şeyh Said Cumhuriyete ihanet etti. Devlete ihanet etti. Ya kim kime ihanet etti? Mustafa Kemal'in bin dokuz yüz yirmi dörde kadar on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzdan üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörde kadar hilafetin kaldırılmasına kadar tek bir cümlesini bulun. Türk milliyetçiliğiyle ilgili, laiklikle ilgili, altı okla ilgili bir tek cümlesini bulun getirin. Yok. Peki ne var?
Hutbe var.
Hutbe var, namaz var, dua var, salavat var, mevlüt var. Bizim bütün amacımız hilafeti, padişahı, payitahtı, İstanbul'u kurtarmaktır. İslam birliğini sağlamaktır. Anasır-ı İslam, yani bütün İslam unsurları, milletlerini bir olarak kabul etmektir. İşte Türkiye Cumhuriyeti o, o meşhur lafı var ya, ne sadece Türktür, ne sadece Çerkez'dir, ne sadece Kürttür. Bütün anasır-ı İslam-ı milliyedir diye lafları var. Peki kim kime ihanet etti kardeşim? Kim kime ne söz verdi? Sonra kim sözünden caydı? Şeyh Said mi caydı, siz mi caydınız? Şimdi dolayısıyla yani Cumhuriyet tarihi dediğiniz şey keşke bir doğru düzgün tartışılabilse. Yani kim kime ihanet etti? İngilizlerle işbirliği yaptı.
Evet. İşbirliği.
Ben çıktım mecliste milletvekiliyken, YouTube'da var. Cemil Çiçek dört saat meclisi tatil etti.
Aleyhimde bildiri yayınladı. Dedim ki ne oldu Sayın Başkan, Yunan işgaline mi uğradı meclis tatil ediyorsun? Ben ne dedim? İskilipli Atıf Hoca'yı tartışıyoruz. Oradan Şeyh Said'e geçtik. Sövdüler, saydılar, çıktım. Gelin. iki yüz elli bin insan şehit oldu Çanakkale'de, İngiliz geçemedi boğazlardan. Peki ne oldu da İngiliz elini kolunu sallaya sallaya İstanbul'a gitti? Birinci Meclis Lozan Antlaşması'nı imzalamadı. yirmi yedi Mart bin dokuz yüz yirmi üçte Ali Şükrü Bey, imzalamayanların İslamcı kanadın lideri, Ankara'da öldürüldü. Dört gün sonra bir Nisan'da meclisi feshettiniz, erken seçime gittiniz. İkinci kendi grubunuzu getirdiniz. Mehmet Akif Ersoy dahil, Hasan Basri Çantay dahil. Milli mücadeleye omuz veren bütün İslamcı kadroları tasfiye ettiniz. yirmi dört Temmuz, bu tarihlere çok dikkat edin. yirmi yedi Mart Ali Şükrü Bey'in öldürülmesi. bir Nisan meclisin feshedilip erken seçim kararı alınması. Haziran'da erken seçimin yapılması, yirmi dört Temmuz'da Lozan'ın imzalanması ve Musul'un bırakılması, altı Ekim'de İngilizlerin İstanbul'da ellerini kollarını sallayarak İstanbul'u bir devir teslimle Fahrettin Altay'a teslim etmeleri. Evet. Savaş yok. Bir kurşun patlamamış İngilizlerle. Tek bir kurşun patlamamış. Ve altı Ekim'den sonra yirmi dokuz Ekim'de de Cumhuriyet'in ilanı. Gelin anlatın dedim, meclis birbirine girdi. Bu Özgür Öre, Özgür Özel'i, Muharrem İnce'si, bunların hepsi üzerime saldırdı. Ve dört saat meclis tatil edildi. Dört sefer çıktım, bir de aynı şeyleri söyledim. Hani özür dilesin diye tekrar tekrar şey yapıyorlar. Şimdi arkadaşlar öyle bir duruma geldik ki bütün AK Parti kadroları da İslamcı çevreler de böyle bir sinme içerisinde. Cumhuriyet'in kurucu iradesi diyorlar. Ya hele bir aç kurucu iradeni. Bir aç.
Evet.